Merhaba sevgili öğrenciler ve bilim meraklısı yetişkinler. Mucit Laboratuvarı kanalımıza hoş geldiniz. Bebek bezleri hakkında bilgi almaya ne dersiniz? Öyleyse süper emici su canavarı deneyine başlayalım. Deneyimizde kullanacağımız malzemeler: kilitli poşet, sodyum poliakrilat, su ve pamuklu kumaş. Kitin içerisinden çıkan malzemeleri inceleyelim. Sodyum poliakrilatın bir paketini alalım. Pamuklu kumaşı düz bir zemine koyup ikiye katlayalım. Pamuklu kumaşın iki katı arasına sodyum poliakrilatı dökelim. Pamuklu kumaşı tekrar katlayalım. Suyu elimize alıp kumaşın üzerine yavaş yavaş dökelim. Suyun nereye gittiğine bakalım. Kumaşı açıp içerisini kontrol edelim. Sodyum poliakrilata dokunup ilk halinden farkına bakalım. Sıra sende kısmı için ben elimdeki sodyum poliakrilat ve kilitli poşeti kullanarak soğuk torba yaptım. Sodyum poliakrilatı içine doldurarak dolaba koydum. Ardından soğuk torbayı kullandım. Siz bu malzemeleri kendi icadınızı ya da projenizi oluştururken kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir deneyin daha sonuna geldik. Başka bir deneyde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.